gibi şeyler nasıl yapılır göstereceğim. İlk önce Pinterest ve CapCut'u yükleyin. Ben işaretliyorum. Kırmızı olan Pinterest, beyaz olan CapCut. Pinterest'ten video indirmek için ilk önce üç noktayı tıklayın. Altta bir tane üç nokta var. Sonradan da oradan bağlantıyı kopyalayıp e, bağlantıyı kopyalayıp tarayıcınıza Pinterest video indirme yazın ve o ilk çıkan siteden yaparsanız CapCut'ten de ben size göstereceğim. Pinterest'ten yine video, ay, fotoğraf indirmek için de şey yapmanız gerekiyor. üç noktayı tıklayıp görüntüyü indire tıklarsanız olur. Ben şimdi CapCut'tan bir tane edit seçeceğim. Bunu seçtim. Şablon kullan var orada. Ona tıklayın. Ben işaretledim. Sonra istediğiniz bir fotoğrafı seçin. Ben seçtim. Bakın bir de oradaki telefon eğer iPhone'la sizinki de eğer Samsung'sa emojiler değişiyor. Sonra dışa aktara tıklayın. Dışa aktara tıklarsanız video dışarı aktarılır ve dışarı aktarılır ve kaydedersiniz. Sonra video yapmak için şu üsttekine tıklayın. İşaretlediğime tıklayın. Sonra oradan bir fotoğraf çekin ve o fotoğrafı tıklayıp uzatabilirsiniz. Sonra da şey yapın. Sonra da e, böyle bir fotoğraf ekleyeceksiniz. İndirmeye tıklayın. Videoda olabilir. Ben ekledim. Onu da böyle uzatın. Yoksa e, uzatmazsanız sizin istediğiniz yerde biter. Sizin istediğiniz yerde biter. Bu arada sesim az geliyor olabilir. Sizin istediğiniz yere sonra metin gire tıklayın. Ben genellikle şu italik yazı kullanıyorum. Orada yazı tiplerinden başlıklardan bulabilirsiniz. Sonra stillere gelin. İstediğiniz rengi stili seçin. Ben şimdi tekrardan yapacağım çünkü gitti benim. İyi, bu arada sizin eğer yazıyı tekrar yazarsanız oluyor. Bu arada bir öneri daha vereceğim. YouTube'a girin. Sonra altta sesi görünenlerden birine tıklayın. Sonra orada seslerden kameraya tıklayın. Sonra oradan ses ekleye tıklayın. İstediğiniz bir sesi seçin. Ben şimdi seçeceğim. Yani üstte istediğiniz sesi yazarsanız çıkıyor. Ee, ben seçiyorum. Ha. Ben seçtim. Belki size, size, size geliyordur. Şimdi videoyu da seçin. Sonra biraz kırpabilirsiniz eğer çok uzun oluyorsa.
Ben biraz kırpacağım. Kırptım. Sonra bittiye tıklayın, işleniyor diyecek. Bir de size çok güzel bir şey göstereceğim. Videolarınızın başlıklarına şey yazın. Keşfet beni, keşfet acil falan yazın. Benim yazdıklarım genellikle çok iyi yapıyor. Ben hep kullandığım için çıkıyor. Bakın ben yüzde yazıyorum. İyi. Hadi. Sesim çok az geliyor olabilir. Çünkü sabah herkesi uyandırmak istemem. Hadi.